Merhaba arkadaşlar. Kendin Ustasın kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Buderus marka e, Logomax Plus e, kodlu ürünümüzün arızası için burada bulunmaktayız. E, bu kombimizin arızası neydi? Bu kombimiz sürekli e, basınç yükseltiyordu. Evet, basıncı sürekli üçe geliyor ve emniyet valfinden, emniyet ventilinden, e, emniyet ventilinden şuradan da e, sisteme su akıtıyordu. Biz bunu nasıl çözmüş ev sahibi? E, buradan e, herhalde burası çok kıt kanat takılmış şu gider. Burası biliyorsunuz e, yoğuşmalı kombi olduğu için bu gidere giden bir yer burası. E, sürekli buradan içeriden, hani burası yükseltmiş ama emniyet ventili de burayı sistemi korumak adına sürekli buradan e, su vermiş. Hani kaç gündür akıyor onu bilmiyoruz ama e, burası kıt kanat takıldığı için buradan aşağıya su kaçırmış ve yerlere su basmıştı. E, bize bu şikayetle geldiler. E, biz de yapılan kontrollerinde e, bizim su verme vanamız var. E, şu anda Haziran iki bin yirmi beş tarihindeyiz. yüz elli liralık bir parça bu. E, bunu yerinden söktük. Arkadaşlar mandallıdır. Şurası mandallıdır. Bu mandal kısmını e, geriye doğru ittirdiğimiz zaman aynı şekilde dip kısmında da vardır. Bu tarafında da vardır. Bir tane pim var orada. O pimi de bu şekilde e, çıkarttığımız zaman yerinden şu boru kısmından, yani şu noktadan ayrılmış oluyor. Şurası arkadaşlar şu noktadan ayrılmış oluyor. E, takılması yine aynı şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle şurayı ittiriyoruz. Pimi takıyoruz. Daha sonra bu tarafta bakır boruya taktıktan sonra bunu değiştirmiş olacağız. Ee, bunun haricinde e, tekrar test kontrollerimizi gerçekleştireceğiz. Tabii bu aşamaya gelirken şu şekilde yaptık. Şurası kızaklıdır arkadaşlar. Şu ön kontrol paneli kızaklıdır. Yukarı doğru oturtturunca buraya arkadaşlar, şu kısmı alttan oturtturunca buraya bunu yukarı doğru ittiriyoruz. Yani şu kısmı yukarı doğru ittirince bu şekilde şurayı ittirince alttan iki tane sağlı sollu iki tane vidası vardır. O cıvataları çıkartmak suretiyle bu ön tarafa zaten geliyor. Bir de bunun alt tarafında e, bir koruması var. Bakın şurada şurada. Bunu da çıkarttık daha rahat hareket edelim diye. Bu da dört tane cıvata tutuyor bunu da. Cıvataları da buradan burada. Tekrar söktüğümüz sırayla yerine takacağız. Eski ürünümüzü biraz önce yerinden sökmüştük zaten. Yenisi kırmızı olarak geldi. Ee, ilk olarak Karşı kısmı, yani şu buraya gelen kısmı takıyoruz ve üstten pimini deliklerden geçirip bir ucunu yamultuyoruz arkadaşlar. Söktüğümüz şekilde bak, bir ucunu şuradan pimin yamultuyoruz. Maşalı pim gibi düşünelim yani. Ee, buradan da daha sonra şu e, pimi yukarı doğru çekiyoruz. Bunu geçirdikten sonra pimi bırakıyoruz içine. Bu şekilde buraya geçmiş oluyor. Ee, şimdi e, biz burada e, elektriğimizi verdikten sonra e, gider bağlantılarını falan yapacağız arkadaşlar. Tabii unutmayalım, bakın burada. Bu gider bağlantılarını yaptıktan sonra sistemimizi test edeceğiz. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.